Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? En son bölüm evi yapmıştı. Evi biraz kalmıştı. Ben video dışı bayağı evi yaptım. Gördüğünüz kadar böyle yaptım. Evin etrafını falan, bambuları buraya ektim. Yani gereksiz şeyleri falan attım. Yeri taştan yaptım. Sandıkları buraya koydum. Crafting table, fırını buraya koydum. Bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm madene gitmek istiyorum. Demir aramak istiyorum. Yani biliyorsunuz demirimiz yoktu. Üstelik tahtaları falan ayırdım. Böyle gerekli şeyleri, etleri falan kastım. Baya bir hayvan kestim burada gördüğünüz kadarıyla. Burada da 2 demir, 48, 58 tane de kömür. Burada da kömür var. 47 tane. Burada en son cam koymuştum. Cam gerekli olursa diye, yani elimde kalsın diye. 13 tane camımız oldu. Bu video dışı böyle yaptım evi. Bir güzel olmuş mu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi asıl mesele maden. Madene gidersek ölürsek seri biter. Ölmememiz gerek. Yani bayağı sıkıntılı bir bölüm olabilir bu. Bayağı yavaş bir bölüm de olabilir. Hızlı şekilde ben eşyaları toplayayım. Yani eşya dediğim sadece yanıma birkaç tane eşya almayı düşünüyorum. Şimdi bunları buraya koyalım. Bir dakika dur, kazma yapmam gerek. Sen nereye gidiyorsun? Buradan bana tahta versene. Tahta ver de. Buradan crafting'den çubuk yap. 14 tane yeter diye düşünüyorum. Bunu buraya koyarsam 1, 2, 3. 3 tane yaptım. Güzel. 3 tane yaptık. Demir neredeydi? Demir kılınç yapmak istiyorum bir tane. Kalkanım var. Hasar olarak önde olmayız. Yani hasar vurduğumuz zaman güzel hasar vuralım diye. Bir dakika, ne oldu lan? Bir şey oldu da. Ha, tamam, fırına girdi. Güzel. Şimdi bir dakika dur. Buradan bunu buraya koy. Bunları böyle koy. Bu da iyi oldu. Başka ne yapacaktım? Kılıncımız zaten kırılıyormuş. Ben bunu buraya koyayım da bunları atayım. Bunlar gereksiz şimdiden bana. Bunlar burada kalsın. 4 tane kazma yeter mi? Yeter bence. Şimdilik yeter. Zaten ağaç kırıp gideceğim. Yani kendimle biraz odun aparmayı düşünüyorum. Bayağı bir şey olacak. Ben hızlı şekilde hazırlanayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ben eşyaları falan üzerimde topladım. 41 tane tahta odun topladım. Çubuklar falan üzerimde kaldı. Şimdi et koydum, biraz pişsin koyun eti. Onun dışında da uyuyup gidelim. Sebebi akşam gidersek nane yiyebiliriz. Kalkanın sağlığına bakmadım. Ah, kalkan sağlığı zaten gitmemiş ki. Hayvanla falan savaşmadım şimdiye kadar.
Yani zombiler falan bana sıkıntı yapmaz da zombi sıkıntı yapıyor aslında. Nasıl söyleyeyim, bayağı çoğu zombi olduğu zaman sıkıntı yapabiliyor bana. Ama böyle bir tane iki tanesi sıkıntı yapmaz. 3-4 tane olursa öldürürler. Ama dikkatli olmamız gerek. Maden de biliyorsunuz zaten sıkıntılı. Orada da bak mızraklı bir tane şey var. İsmi neydi lan bunun? Boğulmuş var. O yani o mızrağı bir tane iki tane vurursa öldürür. Şimdi uyuyabilirsem uyuyayım da hızlı şekilde uyuyamıyoruz. Güneş batması gerek. Şimdi uyuyabilirim. Aynen. Şimdi uyuyabiliriz de hızlı şekilde uyuyalım. Yemekler de pişsin, gidelim madene. Maden sıkıntı yapar mı? Bayağı yapar. Biliyorum bunu. Bayağı bayağı maden sıkıntı yapar bana. Son 3 tane kaldı. Onu öldürebilir miyim lan? Bir dakika dur. Burada mı o? Bu burada mı? Az önce buradaydı. Ah burada. Gel lan buraya. Tipsiz. Sen suya kalkma. Orada dur. Verdim mi? Bir şey yok. Vermedi. Bir an sandım verir de vermedi. Bunlar da büyüyor. Güzel büyüsünler. Koyunlar falan burada. Şimdilik koyunluk bir durumumuz yok. Tamam, etleri topladım. Şimdi gidebiliriz hızlı şekilde. Dur bunu buraya koyalım da. Maden bulmamız gerek. Aslında maden kolay buluruz. Her yer maden zaten. Yani bir tane giriş bulursam giririm oradan. Yani en çok korktuğum konum zaten biliyorum. Konumu bulamazsam da video dışı ben bulurum onu. Videoya bakarak bulurum. Tamam. Şimdi buralarda maden varsa hele bu tarafa falan girelim. Maden göremiyorum burada falan. Biz bu taraftan gidiyoruz. Yani döndüğüm zaman da buradan dönerim de. Şimdi bu taraf beyaz biyom. Buradan böyle gidelim. Balıkmış lan, ben de sandım başka bir şey lan bu. Oo mızraklı. Vurma ne olur. Vurma vurma vurma. Vurma. Sakın vurma. Hop koş. O sıkıntı yapar. Bir tane vurursa zaten ölürüz. Şimdi buradan gidelim. Maden göremedim lan, giriş yok mu hiç? Bir tane giriş. Vallahi yok. Bu taraflara falan bakalım. Bu ne lan? Bug'a girmiş. Bir an sandım maden var da. Burası çöl mü? Yok, çöl değil. Sahil. Aynen, burada arı varmış bir tane. Arıyı unutmayalım. İlerleyen zamanlarda arılar falan işimize yarayacak. Yani aradığımız zaman bir daha hızlı bulmak için buraya geliriz. Şimdi buradan hızlı şekilde yukarıya doğru kalkarım da. Oğlum bir tane bulamadık ya mağara. Bir tane bile bulamadım. Yok mu lan bir tane delik? Oğlum bu bölgelerde hep de oluyordu. Ne oldu şimdi yok. Bak akşam olacak, ben maden bulamadım.
Burada baya bir çukur var ama hepsi suyla dolu. Su olması kötü. Su olması baya kötü. Ben şimdiden de acıktım zaten gördüğünüz kadarıyla. Aha, orada biraz boşluk gibi. Ne olur orada maden olsun. Orası maden olsun. Maden değilmiş. Bakalım biraz daha. Bura maden mi? Ama madene benziyor da. Maden değil. Gidelim buradan. Tamam, bu taraflara doğru gidelim. Kesin buluruz ya. Buluruz da ama bayağı zamanımızı alır gibi. Var mı bir tane? Bir tane maden. Aha. Bak, bazen bug oluyor da bu buglardan bakabiliyoruz hangi taraf olduğunu. Yani sıkıntı yaşamadan ama zor. Şimdi bu taraflara doğru gelelim. Böyle taşlı hepsi dağ. Aha, orada bir tane yol var. Gördüm lan onu. Ne olur maden ol. Aha, maden burası var. Tamam, hızlı şekilde girelim ama benim aptallığım var. Ben kendimle kömür almadım değil mi? Allah benim belamı versin. Ne yapabiliriz? Kömür bulursak kömür kıralım. Ne yapalım başka? Yoksa ben var ya bayağı zaman şey yapamam. Videonun hepsi karanlık olur. Buradan gidelim. Yani bura madense madene doğru gidiyoruzdur. Maden değilse naneye gireriz. Aha, kömür bulduk. Güzel. Kömür toplayalım. Yani bize demir gerekli. Bayağı bir demir gerekli. Demir önemli. Yani zırhımızı falan geliştiririz diye. Şimdi buradan creeper falan gelirse naneye gireriz. O yüzden dikkatli olmam gerek. Oyunun sesini ben duymuyorum. Sebebi videoda bayağı kötü geliyor sesi. Videonun sesi. O yüzden arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koy. Hepsini yap. Hepsini yap. Hepsini hepsini. Bunu buradan değişebilir miyim? Aynen böyle. Güzel. Şimdi bu taraflara gidelim. Burada var mı? Ne olur? Maden ol ya. Maden ol, başka bir şey istemiyorum. Ay senin ben. Ver lan bunları. Bunları ver. Burada kalmasın da. Boş boşuna. Burası maden değilmiş. Ama kömür bulmamıza yaradı. Güzel. Ananı arvadın, sen nereden girdin oğlum? Bir dakika olmadı bile buradan ben girdiğim. Sen nereden girdin? Tamam, buradan çıkalım hızlı şekilde. Bura maden değilmiş zaten. Kalkanın işe yaradığını gördünüz mü? Hiçbir şey yapamadılar. Güzel. Şimdi burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Elimde ışığı tutmayalım. Yani kömür bulduk. Kaldı demir. Yani demir de bulursak güzel olur. Böyle 64 tane demir bulursam işime yarar mı? Yarar. 30 tane, 32 tane, 30 tanesi zırha gider.
Diğerlerinden kılıç, kazma falan yaparız. Daha sonra tekrar girerim. O zaman korkmadan. Ama şimdi korkuyorum. Sebebi zırhım yok. Ölebilirim. Yani bir tane creeper arkadan gelirse, patlarsa ölürüz. Bura maden mi? Vallahi maden. Tamam. <clears throat> Maden bulduk arkadaşlar. Kömür de var. Kömürleri topla. Çubuk yapıp nasıl söyleyeyim? Işık yaparız. Büyük madenlerden korkuyorum. Sebebi bayağı zombi oluyor. Küçük madenler var ya, az önce girdiğimiz gibi. Öyle tüneller varsa sıkıntı yok. Yani o korkutmuyor beni. Böyle devasa madenler hep sıkıntılı yapıyor bana. Yani zombi falan bayağı oluyor. Creeper'lar oluyor. Ama büyük madenlerin de güzel yanı slime bulabiliyoruz. Yani slime zar zor bulunan bir canlı. Yani onun slime'lar var ya, onlar bayağı bir işe yarıyor. Crafting falan. Otomatik eşyalardan falan. Şimdi buradan kömürümüzü topladık. Kaç tane oldu? 21 tane topladı. Biraz daha toplayalım. Daha sonra maden derinliğine doğru dalalım. Yani buralar bayağı kömürmüş zaten. Bunu fark ettim. Bir dakika, buraya bir tane koyabilir miyim? Akşam da oluyor zaten galiba. Aynen. İlk akşamımız burada geçecek ilk videoda. Yani ben video dışı da oynadığım zaman akşam olduğu zaman uyuyordum. Şimdi uyuyamıyorum. Sebebi yatak yok ve zombiler falan bayağı gelecek. Bunlar bize sıkıntı yapar kesin. Burada eğilelim. Yani burada kesin eğilmem gerek. Yani aşağı düşersek sağlığımız gider veya ölebiliriz. Bir dakika, bunları kır. Taş da toplayalım. Taş varsa toplayalım. Neden toplamayayım? Şimdi aşağı doğru gidelim. Bir dakika dur. Burada balta işime yaramayacak. Bu önemli bir şey. Balta işime yaramayacak. Meşale yarar. Bunu buraya koy. Ve elimizde bir tane taş olsun. Bir şey olduğu zaman yukarıya kalkabilelim hızlı şekilde. Oğlum bu ne oğlum? Her yer maden şey. İsmi neydi lan bunun? Hepsi şey. Kömür baksana. Baya bir kömür var lan burada. Oğlum ben kömür arayışına çıkmadım. Ben şeye çıktım. İsmi neydi? Demire. Demir ver bana yeter. Kömür bu kadar istemiyorum. Vallahi istemiyorum bu kadar. Kaç tane oldu? 30, 38 tane. Biraz daha toplayalım buradakileri. Daha sonra çıkalım. Kömür bulursam almam. Evde de zaten var bayağı bir kömür. Yani burada da bayağı yokmuş zaten. 4 tane falan verdi. Ben de sandım bir ton verir de vermedi. Bunu kırıyoruz da arkasından maden gelir mi? Gelirse güzel olur. Bir tane maden ver. Arkasından başka bir şey istemiyorum. Kır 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 kır. Hepsini kır gitsin. Yani bunlar zaten işimize yarayacak arkadaşlar. Şimdiden bir kazmamız kırıldı zaten. Sağlığına baksanıza.
Bunları kıralım. Galiba akşam oldu değil mi? Yok, olmuyor. Tamam. Kaç tane oldu? 54 tane oldu. Kıralım daha. Daha sonra madende aramayalım. Kendimi neden yorayım daha sonraya? Ne kadar varsa ver bana. Daha sonra seni bulduğum zaman almam. Bunları kır hepsini. Bayağı 15 seviyeye kadar yükseldik. Yani ölürsek üzülürüm. Bayağı üzülürüm. Seri biter sebebi. Şimdi bunu buraya kalk. Buradan düz gidelim. Akşam da oluyor zaten. Bura maden mi? Yok, maden değilmiş. Bura maden değil. Oğlum böyle yerlere koymuş lan, maden sanıyorsun. Giriyorsun, maden çıkmaması üzüyor. Şimdi bir dakika. Biraz daha. Buradan kalk. Güzel. Aşağıda bir şey de gözükmüyor ki. Maden olsa gözükürdü. Bakayım. Aha. Gördünüz mü? O tarafta bir yerde maden var. O tarafta bir yerde maden var. Kesin bu bilgidir. Aha, vallahi giriş var. Güzel. Vallahi giriş var bir tane. Tamam arkadaşlar, maden galiba bulduk. Ama burası biraz suya benziyor. Aa, bu su. Bu su yok yok. Suyun madenine girmem. Asla girmem. Asla asla girmem. Sıkıntı yaşarız. Vallahi sıkıntı yaşarız. Yani bir tane zombi suda boğulma sıkıntısı. Üstelik nasıl söyleyeyim? Zombi oraya girdiğimiz zaman yönü bulmama sıkıntısı. Ben az önce buradan mı çıktım? Galiba. Bir bakayım da. Yok, buradan çıkmışım. Aynen. Burada maden var mı? Maden delikleri var da maden bulamadık. Ne olur maden ol. Bakayım. Vallahi biraz madene benziyor. Burada çiçek falan var. Zombicim sen ne yaptın? Uzak dur. Zombi 3 vuruş öldürüyoruz. Tamam. 3 vuruş sıkıntı mı? Yani evet. 2 vuruşa 1 vuruşa öldürsek güzel olurdu da. Ne olur bura maden olursa güzel olur. Sebebi buraya giriyoruz da. Beni yanıltma. Bayağı derinmiş lan bu. Vallahi bayağı derin de su lan bu. Bak ya, su geldi ya. Cık. Yok, böyle olmaz arkadaşlar. Vallahi sudan bıktım. Su su, her yer su. Bayağı su var. Yukarıya da kalkana kadar bayağı şey olacak ya. Bir dakika, akşam oldu zaten, kesin biliyorum bunu. Az önce gün batıyordu. Bir dakika, hızlı kalk. Kalk kalk kalk. Var mı? Ah, yetiştim. Vallahi akşam olmuş. Akşam olmuş. Burada demir var. Tamam. Demiri alalım. Demiri alalım. Bunu az önce görmemişim ben.
Girişe dikkat etmem gerek de sen buraya neden girdin? Bu ne oğlum? Sarmaşıktan falan güzel şey varmış. Bu girişi bayağı güzelmiş buranın. Tamam sen git. Umarım arkamda bir şey yoktur. Arkamda bir tane creeper falan yoktur. Var ya, sesleri duymuyorum. Ölme olasılığı yüksek. Bak buranın girişi güzelmiş. Benim hoşuma gitti. Burada da yol var. Burası neresi gidiyor? Kömür almam. Söyledim az önce. Sen hayır. Hayır hayır. Ananı arvadını. Bu var ya. Hayır. Bir daha vurma. Eyvah. Bu benim sağlığımı 1'e kadar düşürür. Sağlığımı 1'e kadar düşürür. Bu bayağı sıkıntıydı ya. Ben bir an sandım normal köylü de söyleyecektim. Köylü burada ne geziyor? Ölmem ama sağlığım bayağı gider. Burayı da kapat. Bir tane okçu falan gelirse vurursa öldürür. Hepsini kapat gitsin oğlum. Işık var zaten. Şimdi sağlığımızı toplamamız gerek. Asıl önemli bu. Bu zehir gitse güzel olur. Yani zehircim git ya olur. Bitsen oğlum 3 saniye ne? Tamam. Hızlı şekilde sağlığımızı dolduralım. Az kalsın ölüyordum oğlum. Bir tane zombi bir tane bu gelse öldürürdü zaten. Sesini de duymuyoruz ya, bu kötü. Sesini duysam korkmam. Yani kaçardım anında. Ben normal köylü sandım oğlum onu ilk önce. Kafasındakini görmedim ki, yüzüne baktım sadece. Burası ne? Vallahi gidiyoruz da. Aha zombi geliyor. Kardeşim sağlığım düşük, bana bulaşma. Sağlığım düşük, bana bulaşma. Et yiyelim. Aha burada demir var. Bu demiri alalım. Oğlum maden arayışına girdik. Ölüyorduk az kalsın. Var mı lan orada bir şey? Biri gelir mi? Bence gelmez şimdi. Ora maden mi? Maden değil mi? Bilmiyoruz ki. Gidiyoruz. Önümüze ne geldiyse kıra kıra gidelim. Baga girme. Tamam. Burada bir şey yok. Şimdi kalkanla gidiyorum. Sebebi arkadaşlar ismi neydi bunun? Okçu çıkabilir anında veya creeper. Aha okçu söyledik. Okçu çıktı. Uğursuz herif. Bir dakika dur. O buraya gelir mi? Vallahi geldi. Bir tane vur. Ağzına vurdum. Kime şekil yapıyorum? Yay verdi. Yani işime yaramaz. Yay işime yaramaz. Böyle gidelim. Burada biraz hızlandım. Aha zombi. 1, 2. Orada bir tane zombi daha var. Kanka gel buraya. Oo, bunda ne var?
Bunun elinde bir şey gördüm az önce. Neydi lan o? Bir şey gördüm galiba ama ne kayboldu sanki. Burayı dışarı gidiyormuş. Ha, yani burası maden değil. Yol gibi. Yağmur ormanına geldik. Tamam. Biraz sağlığımızı topladık. Et yiyelim. Dışarıya kaçalım. Burada karpuz var. Yani işime yaramaz. Yani oyunda karpuz hiç yani kullanışlı bir yemek değil. Oo, düz alan. Vallahi düz alan bulduk. İstediğim zaman bulamamıştım. Hatırlıyorsunuz mu? Yani aradığımızda bulamadık. Ama şimdi istemediğim zaman buluyorum. Bak. Eyvah. Tamam, bu sarmaşıklar adamı kurtarıyor da. Maden de bulamadık ya. Maden arayışına çıktık. Geziyoruz sanki. Buna bak. Var mı lan maden? Bak. Aha baktan. Bak devasa madenler var ama ben bulamıyorum. Neredeler lan onlar? Girişlerini bulamıyorum. Girişleri nerede? Orada gördünüz mü? Devasa bir tane maden vardı orada. Bura maden mi? Yok, su. Suya girmem. Suya girmem asla. İşin değişik tarafı zombi yok söyleyecektim de zombiler çıktı anında. Oğlum ben konuşmayayım en iyisi. Ben ne zaman konuşursam terslik oluyor. Baksana her yerden zombi çıktı şimdi. Koş. Durmadan koş. Maden görürsem girerim. Bir tane maden bulayım. Bana yeter. Bu videonun başlığı da şey olacak, söyleyeyim. Maden arayışı. Tamam mı? Oğlum maden araya araya bıktım. Baksana maden bile yok. İstemediğim zaman 1000 ton maden veriyor. İstiyorum şimdi maden yok. Örümceğe bulaşma. Sıkıntılı biri. Tamam, buraya girebilirim. Burası madene benziyor da. Haydi bismillah. Arkadan biri geliyor mu? Yok. Tamam. Şimdi en kötü yanına geldik. Maden olmazsa kalkmak gerek. Bismillah. Merhaba merhaba. Bak böyle madeni seviyorum ya. Baksana yeşillik. Ne olur maden ol. O kadar emekle buraya geldik. Burası kesin madendir vallahi. Dur çabuk yap. Çabuk çabuk. Çabuk yap. Hepsini yap. Biri bana vuruyor sandım. Vallahi biri bana vuruyor sandım. Bunun dumanı var ya. Bunun dumanından korktum lan ben. Bir an sandım biri bana vuruyor da söyleyeceğim kim vurdu bana, ölüyordum bir an sandım. Hepsini yap meşale. Meşale önemli kardeşim. Tamam. Bayağı bir meşale yaptım. Meşale sıkıntısı şimdilik yok. Buradan aşağı gidiyoruz. Eyvah, sağlam düştü. Bura maden, ne olur maden ol. O kadar derine girdik de.
Bismillah. Merhaba zombi. Maden yolunu bana söylerse sevinirim. Öl. Maden burada ne olur? Bir tane maden. Creeper da geliyor. Ben sana vurmam, o Creeper patlar seni de öldürür. Onu diğerini de. Sen nasıl ölmedin de? Diğeri öldü. Allah Allah. Aha. Vallahi madene benziyor arkadaşlar burası. Devasa bir yere bulduk. Okçu falan gelmezse problemim yok şimdi. Demirleri toplamak istiyorum da. Burayı zıplarsam güzel. Yani buradaki demirleri toplayalım. Kaç tane demir varsa toplayalım. Demir önemli arkadaş. Demir bayağı önemli. Şimdi bunları kır hepsini. Hepsini kır gitsin. Benim kazmam gitti. Bir tanesi. Güzel. Bunları alalım. Burada da bayağı demir varmış lan. Güzel. Buradan bayağı demir verdi. Kaç demirimiz var bizde? 22 tane. Mükemmel. Mükemmel gidiyoruz. Ölmeden buraya kadar geldiysem bir başarıdır arkadaşlar. Normal olsa 20 kere ölmüştüm de şimdiden. Şimdi korkarak oynuyorum. <laughs> Yani ölmek korkusu var ya. Ondan o yüzden korkarak oynuyorum da. Yukarıdan biri gelir mi? Yukarıdan gelen olmaz diye düşünüyorum. Gelirlerse öldürürüz. Ama sesini duymuyorum. O beni de öldürebilir. Şimdi aşağı doğru gidelim. Buraya bir tane meşale koy. Aşağıda demir var. Gördüm o demiri ben. O sağlığım bayağı gitti lan benim, neden? Eyvah, 2 tane koydum. Cık. Oğlum meşaleyi bırak. Buraya bir tane koy. Yeter. Tamam. Yukarıdan biri gelirse diye bunu böyle koyalım da zıplamasın. Sebebi zombiler 2 bloktan aşağı zıplamıyor. 3 blok falan olduğu zaman zıplamıyorlar bunlar. Şimdi kırabilir miyim seni? Seni kıralım. Kaç tane verirsin? Altın boş. Onu biliyorum. O yüzden şey yapıyorum. Dikkatli kırıyorum. Üst alttakileri şimdilik kırmayalım da. Bir bakayım. Boş mu burası? Aa, burası boş değil. Tamam. Burası boş değil. Bunu kır. Bunun altı boştur kesin. Aynen böyle. Yani o kadar da sorun değil düştüğüm zaman ama o aşağıdaki zombi bayağı sorun yaratır bana. Ben biliyorum. Şimdi buradan yavaş yavaş gidelim. Nerede lan o zombi? Az önce buradaydı. Vallahi burada bir tane zombi vardı az önce. Ah, creeper geliyor. Tamam. Oradan zombi geliyor. Buradaki örümcek geliyor. Ne yapabilirim? Yani bura bayağı büyükmüş. Madeni bulduk arkadaşlar. Maden arıyorduk. Bulduk maden. Şimdi iskeleton da geliyor.
Vur ona bir tane. Tamam. Saldırın birbirinize. İlk önce iskeleti kesmemiz gerek. İskeleti kesildikten sonra zombi kolay şekilde keseriz. Şimdi iskeleton gitti. Naneye gitti zaten zombi tarafından. Buradan yol yok galiba. Yukarıda demir. Aa, burada demir varmış. Ben bunu görmedim. Tamam. Bunu kır hızlı şekilde. Bu siyah taşlı demirler bayağı zor kırılıyormuş. Bu siyah taşlar bayağı zor kırılıyor da hallederiz. Problem değil. Şimdi madeni bulduk en iyisi. Videonun sonuna gelelim. Video zaten uzun oldu. Yani bayağı aradık aradık. Bulduk sonunda bir tane maden. En iyisi videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kesin bak buradan devam ederim videonun devamını. Merak etmeyin, video dışı falan oynamam. Bir tanesini kır. Video dışı falan oynamam. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Ben de bunları kırayım.